Merhaba, Gencer Karavan'ın yol arkadaşlarıyla sohbet ettiği podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride karavanlarımızla çıktığımız yolculukların hikayelerini, karavansız çıktığımız seyahat deneyimlerini ve keşif rotalarını sizlerle paylaşıyoruz. İkinci bölümümüzden merhaba, Gencer Karavan'ın yol arkadaşlarıyla çıktığı podcast serisine tekrar hoş geldiniz. Bugün yanımızda Cihan var. Cihan hoş geldin, nasılsın?
Merhaba Berfin, iyiyim. Karavan seyahatine hazırlanıyorum yine. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İlk sorum tabii ki karavan hayatına nasıl başladın?
Karavan almadan önce çadır kampı yapıyordum ama çadır kampı deyince aklına bir çadır bir uyku tulumu gitmek gelmesin. Bayağı fazla eşya ile gidiyordum. Çadır kampında çevremizde motokaravanı olan arkadaşlar da vardı. Onlardan birazcık da karavancılığı öğrendim. Motokaravanı olan bir arkadaşımla beraber kampa gidip bu işin zorlukları, işte az suyla bulaşık yıka, gri su boşalt vesaire gibi konuları da öğrendikten sonra tamam dedim, bu iş benlik. Ben kendime bir karavan alayım. Ama bir motokaravan alıp bir araç daha barındırıp sürekli onda bu kadar zaman geçireceğimi bilmiyordum. Şu anda geçirdiğim kadar. Bu aracı kenarda yatırmak çok akıl kârı gelmedi. Çekme karavan almaya karar verdim. Ve 3.75 boyunda ufak bir çekme karavan siparişi verdim. Tabii ben karavanı alana kadar pandemi patladı, termin süreleri 6 aya çıktı falan. Pandemide kapanma, sokağa çıkma yasakları başladığında işim el veriyordu uzaktan çalışmaya ve bu dönemi ferah ferah dışarıda geçirme fırsatı buldum karavan sayesinde. Bu dönemde de karavanın hayatına hızlı bir giriş yapmış oldum.
Çadırla başladım dedin, sonra karavanı aldım dedin, sonra Gencer Karavan'la tanıştın. Peki Gencer Karavan'ın LaLa Land 520 UY modelini seçme sürecin nasıl oldu? Neden bu modeli tercih ettin?
Küçük bir karavanla başladım demiştim. Yaz kış da bu kadar fazla zaman geçirince içinde dar alan yetmez hale geldi. Özellikle kışın akşam yatak yap, kalk, masa yap, yatak, yorgan, yastık koyacak yer olmaması illallah ettirdi. Karavanda olmanın keyfi kaçmaya başladı, özellikle dar alanda. O yüzden de karavanı büyütme fikri aklıma girmeye başladı. Giriş seviyesi bir karavandı. 1,5 yılın sonunda artık ufak ufak elimde kalmaya veya sorunlar çıkarmaya başladı. Bu karavanın değişme zamanı geldi artık dedim. 2022'nin Ocak ayında karavan fuarındayken Gencer Karavan'la tanıştım. Burada 460 boyutu aklıma yatmıştı. 460 3.75'ten sonra iyi bir ebat gibi geldi. UY modelinin altın dizilimi iki kişi için gayet rahat bir dizilimdi. 460 UY'yi inceledim. Ondan sonra 520 UY'yi inceledim. Fiyat aldım. Ocak ayından sonra Kışın birkaç kamp daha yaptıktan sonra artık tamam dedim, bu dar karavanda daha fazla sıkıntı çekmeye gerek yok. Biraz daha büyütelim. Bahar aylarıydı diye hatırlıyorum. Avrupa karavan da vardı aklımda. Ama Avrupa karavanların bazı handikapları var bana göre. 3 sistem buzdolabı, ufak su deposu vesaire gibi. Firmalara, ithalatçı firmalara bunları değiştirip upgrade edip edemeyeceklerini sorduğum zaman hiçbiri bu opsiyonları bana tanımadı. Daha çok olduğu şekliyle satıp üzerine bir iki aksesuar ekleme taraftarı geldiler. Bu da bana çok uygun gelmedi. Benim ihtiyaçlarımı karşılamadı. O yüzden tüm ihtiyaçlarımı, isteklerimi yapabilecek, bunlara çözüm bulabilecek Gencer'e yöneldim. Ve madem büyütüyorum, 460 mı 520 mi arasında kalmışken 520 UY siparişi vermeye karar verdim. Ağırlıkla ilgili de bir problemim yoktu. O zamanki çeken aracın yine motoru büyük bir 4x4'tü. O yüzden büyük karavan en iyisidir deyip 520 UY'ye karar verdim.
520 UY'nin yeni versiyonu var biliyorsun. 2024 yılında bu sene içerisinde çıkarttığımız, hem mobilyasal anlamda değişiklik yaptık hem de yatak boyu biraz daha yüksek. Senin karavanını neden onunla değiştirmeyelim diye soracağım ama senin vereceğin cevabı da tahmin ediyorum.
Diyorum ya hep, en güzel karavan benim karavanım.
Bence bütün Gencer ailesi biliyor en güzel karavanın senin karavanın olduğunu tabii ki. Fabrikamıza ilk defa gelen ya da fuarlarda bizimle tanışmaya gelen, ürünlerimize bakmaya gelen müşterilerimize hep yalıtımımızdan bahsediyoruz ve bizi yerli üreticiden ayıran en büyük farkın yalıtım olduğunu söylüyoruz ya. Bu soruyu ona istinaden soruyorum. Karavanda farklı mevsimlerde yolculuk yaptın mı? 520 UY modelinin soğuk ve sıcak hava koşullarında sence performansı nasıldı?
Tam zamanlı karavanda yaşamıyorum ama karavanda çok zaman geçiriyorum ve çok hareket ediyorum. En fazla kilometre yapan Gencer karavan kullanıcısı bile olabilirim bence. Gencer'in izolasyonda iddialı olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Yaz için şöyle bir örnek verebilirim. Deniz kenarında sabaha karşı serin oldu deyip camı kapattığım zaman güneş tepeye çıkmış, saat 11 olmuş. İçerisi aşırı ısınmadan, rahatsız edici olmadan çok rahat uyunabiliyor. Kışın da şöyle bir örnek verebilirim. Dağda Avrupa bir çekme karavanla birlikte kamp yaparken ben 10-15 dakikada eksi 10 dereceden karavanı 23 dereceye getirip içeride tişörtle dolaşırken diğer karavanda hala kombi 30 derecede çalışırken sweatshirt'te içerinin ısınmasını bekliyorlardı. Bu noktada izolasyonun ne kadar önemli olduğunu hem konfor hem LPG tüketimi, bu kış için söylenebilir, ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz.
Harika. Bunu duyduğumuza tabii ki çok sevindik tekrar tekrar. Peki karavanda en unutulmaz dediğin bir yolculuk anın var mı?
Ömerli Baraj Gölü kıyısında ufak bir köy var, Esenceli. Sen de biliyorsun orayı. Köyde bakkal bile yok, öyle bir yer. Yılbaşının hemen ertesinde oraya gitmeye karar verdim. 3 gündür yağmur yağıyor, hava soğuk. Gittiğim saatte sokakta hiç kimse yok. Google'a güvenip Esenceli kamp alanı diye bir yola girdim.
Ama yol toprak, bir arabanın anca geçeceği bir genişlikte. Uzatmayayım. Yolun yarısından sonra ilerleyemeyeceğimi anlayıp dönmeye karar verdim. Dönerken rampayı çıkamadım. Karavanı mover'la döndürmek zorunda kaldım vesaire. Oradan o akşam çıkamadım. Geceyi saplandığım yolda geçirmem gerekti. Ertesi gün traktörle beraber zar zor çıktık. Doğru yoldan göl kenarına gidecek yolu öğrendik. Gittik, orada kamp yaptık. Aynı gün traktör bu sefer göl kenarında saplandı. Traktörü de çektik. Bu Esenceli macerası benim için unutulmaz bir maceraydı ve Esenceli bende hep yeri ayrı. Esenceli eşittir çamur benim için. Bu maceralı karavan seyahati hatıramdı. Yedigöller seyahati de doğasıyla benim aklımda yer etmiş bir seyahat. Yedigöller'e karavan girişine izin verilmiyordu ben gittiğim zaman. Şu anda da durum farklı değil diye biliyorum. Girişteki görevliler çıktıktan sonra saat 6'dan sonra içeriye girmiştik. Akşamı çok güzel, sessiz, sakin, hiç ışık yok ve doğanın ortasında soğuk. Gündüzü de doğanın yemi yeşil ve sarının sonbaharda zaten oraya gitmek lazım. Tam göbeğinde çok keyifli bir yer. Varsa böyle kaçak girme şansı bence muhakkak orada kamp yapılması gerekiyor bence.
Peki ilk defa karavan alacaklara ne önerirsin?
Karavan almadan önce mutlaka kiralayıp denesinler derim. Çiftlerde genelde hanımlar çekimser oluyor, beyler daha istekli oluyor. Ben buna benzer bir durumda işin kiraladıktan sonra değiştiğini de gördüm. Kiralarken beyefendi çok istekli, eşini ikna etmeye çalışan bir pozisyondaydı. Döndüklerinde eşi çok beğendi, kesin istiyorum dedi. Ama beyefendi çok klostrofobik bulup ben içeride yapamam deyip vazgeçti. Böyle durumlarda olabiliyor. Karavan alırken küçük karavanla başlanıyor. Bazen arabanın çekme kapasitesinden, bazen acaba yapabilir miyiz ya da bu da yeter gibi düşüncelerden, ama ufak karavanla başlayanlar bilsin ki eğer karavan hayatına adapte olabilir ve bundan keyif alırlarsa bir maksimum 2 yıl içinde büyütmeye karar verecekler.
Yeri gelmişken o zaman söyleyelim. Biz de bir kiralama hizmetine başladık. Gencerkaravan.com internet sitemizden kiralama formunu doldurursanız biz size bir geri dönüş sağlıyoruz. Fiyatlandırma ve kiralamanın nasıl olduğu ile ilgili bilgi veriyoruz. Eğer kiralamak ve deneyimlemek isterseniz Gencer Karavan'ı bekleriz. Katıldığın için teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Görüşmek üzere.